Avrupa futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final mücadelesi başlıyor. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız.
Bugünkü maça katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor.
Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Kaleciden bu topa geçit yok. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Davinson Sanchez. Singo. Abdülkerim Bardakçı. Baskı sonuç verdi. Topu mecburen uzaklaştırıyorlar. Fred. Mario Lemina. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar. Şimdi öne geçme şansı. Ve bu topu geçirmiyor. Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı. Torreira. Mario Lemina. İsmail Yüksek. Davinson Sanchez. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Rakibin ortasını kesiyor ve topu uzaklaştırıyor. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Çok yerinde bir müdahaleyle topun kontrolünü alıyorlar. Eren Elmalı. Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Sane gelen ortayı bekliyor. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Singo. Kritik bir pas gönderiyor.
İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Torreira. Torreira. Leroy Sané. Osimhen. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Ve hakem sarı kartını çıkarıyor.
Artık daha dikkatli olması gerekecek.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Hakemin işaretiyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Durgun geçen ilk yarının ardından seyir zevki yüksek bir ikinci yarı olmasını diliyoruz. Brown. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Gelen ortayı iyi karşılıyor. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'dan top kaybı. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Şut şansı devam ediyor. Ve gol! Finalin ilk golü Galatasaray'dan geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sané pozisyonun başında topu çekip şık bir pas atıyor. Devamında topu alan oyuncu alçaktan, yerden sert bir vuruşla kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor. Çok güzel bir gol.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Galatasaray'ın golü 53 numara Barış.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. İsmail Yüksek. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Eren Elmalı. Mario Lemina. Osimhen. Bir gol farklı öndeler ve paslarla oyun kurma hazırlığı içindeler. İsmail Yüksek. Mert Müldür. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Çok etkili bir müdahalede bulundu. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Şut direğe takıldı ama oyun sürüyor. Bir şansları daha olabilir. Orta açmayı düşünebilir. Osimhen. Gol, gol, gol! Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki üst düzey bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Fred. Karşısındaki rakibini geçti. Yusuf En-Nesyri. Çok iyi kurtardı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo. Giren oyuncu 70 numara Oğuz.
Ceza sahasına doğru kullandı. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti.
Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. İsmail Jakobs. Karşılaşmanın son bölümüne giriyoruz ve Galatasaray büyük bir farkla önde.
Karşılaşmanın genelinde kendi oyunlarını rakiplerine kabul ettirdiler diyebiliriz. Bu sayede son dakikalara da iki farklı üstünlükle girecekler. Hoca takımını bu maça gerçekten iyi hazırlamış. Galibiyete ulaşmalarına çok az kaldı.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 5 dakika kaldı. Mert Müldür, İsmail Yüksek. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Havadan göndermeyi denedi. Şimdi içe kat ederek pozisyon bulmak isteyecek. Sane harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı. Ceza sahasının içine gönderildi. Ve top ağlarda son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Galatasaray'ın golü.
Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.